Bugün yine animasyon videosuyla karşınızdayım. En önemli şey videoya abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hemen animasyonumuza geçelim. Fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Daha iyi dinleyebilirsiniz diye. <laughs> Yalnız çok huzurlu şeymiş lan. Abi herkes çok huzurlu arılarla işbirliği <laughs> yapmışlar herhalde. Arkadaşlar düşünsenize böyle oyunda köyünüz olacak. Her yer böyle şeyle güzel, herkes paylaşıyor falan. Çok efsane de. <clears throat> Bir tane reisini bir tane <clears throat> adamın elinde fener vardı. Ne oluyor lan? Aha cadı. Bu ne lan? Aa zombiler de bunların gözü niye öyle? Uf uf reisler savaşıyor. Uf uf. Abi zombileri parçaladı bunlar. Uy golem de geldi. Golem reisi öldürün bakalım yiyorsa. Tabi yemez. Çok efsane. No, abi bu cadı herhalde bunları büyülemiş kendine emir. Oha. <clears throat> O kadar oha golem bile kaçtı. Neyse. Ana arılar şeyleri saldırıyor ballarını aldığı için de. Sinirlendi bu. Ne oldu? Aa balları kaçırıyorlar. Herhalde cadıya lazım, o yüzden kaçırıyorlar. Arkadaşlar yalnız ben bu animasyonun birazını izledim yani, yalan yok bizde. Abi her şeyi almışlar, tarlaları bozmuşlar. Arılar üzülüyor, <clears throat> köylüler de üzülüyor. Yani öyle düşünüyorum.
Merdan ama fazla benim başım bana geldi.
Aha Steve ile Alex geldi. Ben buraya kadar izlemedim. Abi herkesin huzuru kaçmış ya. <clears throat> Var ya ben bunların yerinde olsaydım o cadının var ya ağzını burnunu kırardım. Tabii bir şey yapamadılar ki, zombiler çok çok güçlüydü yani.
Ama Steve Alex her şeyi düzeltecek güçte. Aha, ne yapıyor ya? Anlayamadım. Ha, arılara TNT böyle şey arkadaşlar, cadının TNT ile üstüne gelip onun kafasına TNT atın diyor. Okları alıyorlar. Oo, bunu atıyorlar. Oy. Çok sinirlendi arkadaşlar bunlar. Bu ne? Allah kovalar herhalde. Ha, zombiler gelince bunlar dövecek ya ancak. Bu ne? Sen bayağı iyi ya. Bayağı güzel şeyler yapıyorlar vallahi. Aa, Noob Reis var. Aa, bal koymuşlar oralara. Ha yok, ballarını saklamışlar. Üstünde kapattılar tabii görmesinler diye. Bunların bir daha gelmesini bekliyorlar. Aha, zombiler tekrar geldi. Aa, Steve. Çek lan o kolu. Çek o kolu, çek çek çek. Pat. Restonlar devreye girdi tabii. Uf, oha. O kadar büyük müydü lan? Oha. Uy. Oğlum siz öldünüz lan. Saldırın lan dedi Steve. Uf uf uf. Uf. Oha, onun elindeki neydi lan? Uf. Steve'le Alex yargı dağıttı. Aha, lavları da döktüler. O duvarın diğer arkasında kalan zombileri yaktılar. Yaktılar. Tabii bunlar da sık oklarla vuracak diyecektim. Oha be. <laughs> Tabii cadı korktu azıcık. Ne yaptı lan ona? Cadı, ay zombi çıldırdı. Ne oldu? O bir ne? Oha, zombiyi büyüttü. Bir de gülüyor ya. Piç. Ay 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 ay. Onun adını unuttum ya. O Creeper'ın yıldırım düşünce üstüne Creeper öyle ençleniyor.
Bu sefer de zombiler saldırınca da bunlar kaçıyor. <laughs> Zombi, ay köylü de kaçıyor, o kalmamış. Hadi hadi Steve yaparsın be. Hadi hadi cadı. Oğlum ay cadı dedim Steve. Yalnız cadıda da hareketler iyiymiş.
Ameliyat olmuş.
Ne içti lan o? Uf ay cadı nasıl bu hareketleri yapıyor? Uf. Ya Alex sen de gelsene, şunun ağzını burnunu kırın. Uf. Ay abi cadı nasıl bu kadar güzel şey yapıyor da herhalde kendine kuvvet bastı. Ha cadı sinirlendi. Ha yok, dev zombi bunun üstüne saldırdı. Ha yok. İki türlü de yanlış anladım ya. Aa kırıyorlar bunları. Abi hayır hayır kaç. Hayır kaçman lazım. Kim kurtardı? Tamam Alex. Tamam. Ay ballar açıldı. Ay dev zombi de alıyor. Aha. Bir de utanmadan yıkıyor ya mal. Abi ya. Hadi lan durdurursunuz. Nasıl kaçıyor bir de arkasına bakıp bir de gülüyor ya. Terbiyesiz ya. Ay tabii her yer yıkıldı. Böyle güller soğumuş. Hepsi üzüldü.
Hiçbir zaman böyle
Steve de tabii üzüldü, o da üzüldü. Alex de üzülecek galiba. <clears throat>
Tamam duyuyorum da.
Arkadaşlar bayağı iyiymiş animasyon yalnız. Çok güzel, beğendim. Size izlettiğime de çok sevindim. Aa köpeğe cadının şapkasını koklattılar. Nerede olacağını gösterecek herhalde köpek. Hani polis köpekleri oluyor ya arkadaşlar. Onun mantığını yapmışlar. Oha kaç golem var.
Aha toplanmışlar, cadıyı arıyorlar. Tabi bunlar bir şey yapmıyor, köpek arıyor. Aha cadının evi. Yalnız cadının evi normalde böyle olmuyor. Ama neyse bak. <clears throat> Aha baba bakıyor. Steve'i gördü. Dedi çık lan dışarı. Aa zombilerini çıkarttı o da. Kafalarına kask takmış ki yanmasınlar diye.
Ne oldu Recep? Şu mutfağı topluyor musun?
Islık çaldı arkadaşlar. Burayı izler de geliyor tabi.
Recep Murat'ı ara Murat'ı.
Ağızlarını burunlarını kıracaklar arkadaşlar.
Bilmiyorum öyle demiş.
Yani arılar bile saldıracak, o kadar diyorum.
Yok şeyde değil aslında. Murat. Murat, Murat.
Uy. Abi keşke arılara böyle silah takılıp onları eğitebilseniz.
Ya sana demedim. Murat şöyle
Aha dev zombi çıktı da dev zombi niye yanmıyor? Aha. Ara. Uy arı burnuna şey. Uy. Abi mahvettiler dev zombiyi. Neyse şimdi Alex ve Steve cadıya gidiyor. Yalnız Alex'i çok yemiyor ha, çok güzel oynadı. Uf TNT attılar. Yalnız video 13 dakikalıkmış. <clears throat> Aa savaşıyorlar. Ya sen de cadı neymişsin ya? Oğlum madem böyle dövüşebiliyorsun neden o kadar zombiyi büyüledin ya? Geri zekalı. Hadi ya alırsınız. Çok basit. Yani basit <laughs> diyoruz da yani bu cadıda da yani azıcık yaşlı maşlı ama kuvvetli diyecektim. Alex'in ağzına vurdu. Steve de sinirlendi. Hadi vur. Hadi. Ya abi bu kadar da olmaz. Hayır hayır sakın. Atma onu. Hadi Alex mızrağını at. Uf ay sapladı lan. Abi fırlatsaydım bence daha mantıklı olurdu.
Evet arkadaşlar, hepsi sevindi tabii.
Ama ben sonra yapacağım bir şey var.
Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Videoya abone olup like atmayı sakın unutmayın. Tam 12.000 like istiyorum. Hepinize iyi günler.